<clears throat> Mister Beard ve Ahmet in the house. Saat kaç kanka?
Yedi buçuk falan.
Yedi buçuk vari. İki motor. Ahmet'in e, motorunun servisten çıkışını kutluyoruz. Tabii poğaçayla değil ama yüzerek kutlayacağız.
Sometimes you gotta pray for a victory. Yeah, I'm overzealous when I'm thinking about the cash flow. I never separate yourself just to elevate. I keep some drink in my cup to see through the hate.
Bak bak yakışıklıya bak. Koçum benim be. Evet arkadaşlar. Az önce de dediğim gibi Ahmet'in motoru iki ay sonunda servisten çıktı. Ve bunu kutlamak için poğaça yemeye geldik. <laughs> Şaka lan şaka. <laughs> Nereydi gideceğimiz yer? Kabataslak var. Tamam, okey. Gideceğimiz yer e, Kadıköy Parkı mı ne? Kadıköy'de bir yer böyle. Mesai öncesi bir yüzelim gelelim dedik. Yüzmeye gidiyoruz. Aslında ilk etapta planımız şeydi. Şile'ye gitmekti. Şile'ye gidip gözleme yiyip gelmekti. <laughs> Ama biraz tabii uyuyakaldığımız için dedik o kadar uzağa gitmeyelim. Biz yüzmemizden geri kalmayalım. Yakına gidelim dedik yani. Ulan. Mikrofon kutu açılış videomu izlemişsinizdir diye düşünüyorum. İzlemediyseniz şöyle şuradan şuraya bırakıyorum. Dün test etmeye başladım mikrofonu. Çatlamalar patlamalar biraz sıkıntı. Mikrofonu konumlandırma konusunda biraz e, deneme yanılma yapmam gerekiyor. O yüzden de yani çok fazla çatlıyor ses, çok bozuluyor. Beklediğim gibi olmadı. E, o yüzden şu an böyle ekstra sakin konuşuyorum. Ve tabii iş trafiği çoktan başladı.
Sometimes you gotta pray for a victory. Yeah, I'm overzealous when I'm thinking about the cash flow. I never had no handouts, just came natural. I've been tested so much, all these restless nights, all these different situations that I've been through. I seen pain trying to creep in through the window, but now I'm sliding through the hood in a Benzo. You gotta separate yourself just to elevate. I keep some drink in my cup to see through the hate. Sometimes on the road to glory, you gotta press the brakes. I got a lesson plan for all my past mistakes. I swear I'm proud of all my best and my worst days. Proud of all my feet, When I touch the ground,
Ulan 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 ulan. Mal ya.
fans scream my lyrics out in the background. They ain't know me then, but I'm hot now. They say life's a gamble, you gotta roll the dice. I risked a lot of different things just to live this life. When you down bad, you gotta pay the price. I've been through hell and back.
Agam çok stil ya maşallah. Ne haber? Yandı. Evet, daha demin geride de gördüm. <laughs> Kiralanıyor galiba, rent ment bir şeyler yazıyordu üstünde. O da motosiklet gibi böyle böyle yatan bir şey herhalde. Şaşırdım. Ne yapıyoruz? Koyuyoruz mu buralara?
Tabii tabii buraya koyabiliriz. İleriye de bakalım mı?
Tamam bakalım. Anam T bire bak, T bire. T iki bozması mı, orijinal T bir miydi o ya? Abi böyle bilmiyorum ya. Türkiye'de zaten çok sınırlı sayıda vardı T birler. Orijinallikleri bozuldu. Çok tecavüz edildi yani. Yani bu kadar nadir bir araca fiberden, fiberle tecavüz etmek bilmiyorum. Çok üzücü bence. Ay. Şu dikiz depoya değiyor çevirince. O biraz gıcık bir durum. Ama göze aldık lan kardeş. Ah. Yeter ulan ibine. Aa, cigara almadık lan.
Tereyağım var.
Okey. Senden otlanırım biraz. Anam yavrusu da var.
Hayır o da yavru. Ananız nerede?
Ben şu zımbıliklerimi de atayım senin oraya. Yerin var değil mi şeyde?
Var var.
Şey... Evet arkadaşlar, bugünlük böyle olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Dice. Pacino. Uh-huh, uh-huh.
Evet arkadaşlar, size aslında Kadıköy'de Sahilde veda etmiştim ama kıyamadım. Veda edemedim. Ahmet Oy'la şöyle Üsküdar'a aktık. Burada bir güzel şöyle bir çay içtik. Akabinde şimdi eve dönüş.
Face, I've been through a lot, I had real pain, but thank God, cause we really on the better days. They say life's a gamble, you gotta roll the dice. I risked a lot of different things just to live this life. When you down bad, you gotta pay the price. I've been through hell and back just to live this life. They say life's a gamble, you gotta roll the dice. I risked a lot of different things just to live this life. When you down bad, you gotta pay the price. I've been through hell and back just to live this life. What's a life without sacrifice? Sometimes you gotta thank God and just roll the dice. Pacino. Uh-huh, uh-huh.